Herkese merhabalar. Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. İlk olarak 1,5 su bardağı su ilave edelim. Daha sonra 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi veya elma sirkesi ilave edelim. Toplamda 6 su bardağı un ilave ettim. Daha sonra 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip karıştıralım. Elimizle yoğurma işlemi yapalım. Bugün sizler için muhteşem bir tarif hazırladım. Pratik yöntemle milföy tadında enfes bir tarif oldu. Bütün takipçilerim hiç düşünmeden hemen deneyin. Eminim lezzetini, çıtırlığını ve kolaylığını çok beğeneceksiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Yorumlarınızı görüyorum. Çok sağ olun. Tek tek okuyorum. Yetişebildiğim kadar cevaplamaya çalışıyorum. İyi bir şekilde yoğurduktan sonra masaya alalım. Masada da 1-2 dakika güzel bir şekilde yoğurma işlemi yapalım. Dikkat edelim, bütün işlemleri bekletmeden yapıyoruz. Maya olmadığı için hızlı bir şekilde bu tarifimizi hazırlayacağız. Eşit 8 parçaya bölelim. Daha sonra 8 beze hazırlayalım. Bütün bezeleri hazırladıktan sonra üzerini kapatıp 5-10 dakika dinlendirelim.
Üzerini açalım. Tatlı tabağı büyüklüğünde elimizle hafiften açalım. Bu kısımlarda merdaneyle de açabilirsiniz veya elinize hafiften yağ sürüp de açabilirsiniz. Bütün takipçilerim, gerçekten çok kolay bir tarif ve de çıtır çıtır oluyor, mülföy tadında. Toplamda 200 gram tereyağı kullandım. Her bezenin arasına sürelim. Bu tarifimde yumurta, soda, hamur kabartma tozu veya maya kullanmadım. Sadece sizler yapmanız gereken videoyu başından sonuna kadar izleyin. Aynısını yapmış olacaksınız. Çünkü önemli püf noktaları var. Önemli püf noktası tereyağı ve bu yöntemle hazırlamak. Dikkat edelim, videoda gördüğünüz gibi hazırlayalım. Nefis Yemek Evi kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyor olacağım. Videomu ailenizle, arkadaşlarınızla, tüm sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videomu bütün sosyal medya hesaplarınızda da paylaşabilirsiniz. Tariflerimde bütün püf noktaları veriyorum. Lütfen dikkat edelim. Videoyu başından sonuna kadar izleyelim. Eminim sizler de aynısını yapacaksınız. Gerçekten yok böyle bir lezzet. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hepsini hazırladıktan sonra elimizde hafiften açalım. Daha sonra tepsi veya büyük servis tabağına koyalım. Üzerini kapatıp dolapta 20-25 dakika bekletelim.
Ben 10 dakika beklettim. Bütün takipçilerim, sizler yarım saat 25 dakika dolapta bekletelim. Açmamız da daha kolay olacak. Elimizle veya merdane veya da küçük oklavayla açalım. Fırın tepsisi büyüklüğünde açmamız yeterli oluyor. Toplamda bir tepsi ve bir de küçük tepsi çıkıyor. Dikkat edelim. Önce ortadan ikiye bölelim. Daha sonra eşit parçalara bölelim. Kenarlarını kesip de ortalara da alabilirsiniz. İç harcı için biraz kaşar, biraz da lor peynir kullandım. Varsa çökelek de kullanabilirsiniz. Üzeri için yumurta sarısı sürelim. Fırın şu anda 180 dereceye ayarladım. Yumurta sarısını sürdükten sonra hemen fırına verelim. Fırından çıktılar. Gerçekten muhteşem görünüyor.
Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.